Merhaba arkadaşlar, 2025 yılı brüt asgari ücretten net asgari ücrete ulaşmak için hazırladığımız örneğin çözümünü yapacağız. 2025 yılı brüt asgari ücret tutarı 26.005 lira 50 kuruş olarak belirlenmiştir. Direkt işçi olarak çalışan işçinin A. SGK kesintilerini ve işsizlik sigorta fonunu hesaplayınız. B. İşçinin eline geçecek net asgari ücreti hesaplayınız. C. Asgari ücretin işverene maliyetini hesaplayınız. D. Ücret tahakkuk kaydını yapınız. Brüt asgari ücretten sosyal güvenlik kesintileri ile ilgili hesaplamalar şekildeki gibidir. Net asgari ücret brüt ücretten toplam kesinti tutarının çıkarılmasıyla bulunur. Toplam kesinti tutarı ise Sosyal Güvenlik Kurumu işçi payı ile İşsizlik Sigorta Fonu işçi payının toplamıdır. Hesaplamalar şekildeki gibidir. Asgari ücretin işverene maliyeti brüt asgari ücret, Sosyal Güvenlik Kurumu işveren payı ve İşsizlik Sigorta Fonu işveren payının toplamından oluşmaktadır. Ücret tahakkuk kaydı şekilde gibidir. İyi çalışmalar diliyorum.